Ne zaman aklıma gelsen, özlemin sarıyor her yanımı. O zaman anlıyorum ki sensizliğin imkansızlığını. Aklıma gelmediğin anlar arıyorum. Ne mümkün. Sevdan girince gönlüme doldurmuş her anımı. Hasret duygularımla vursam kendimi dağlara, atıyor ağaçlar yapraklarını. Ah desem yokluğunda, desem ki canım neredesin? Sular kesiliyor kaynağından. Özlemlerime engel olamıyor, duygularımı da frenleyemiyorum. Gözlerim uydu oldu uzayda. Yoksun, yoksun yine buralarda. Oysa ne hayallerim vardı. Yanımda, masamda olacaktın. Ama yoksun. Yalnızlığımı koydum önüme. Masamda sevgi çiçeği, kadehimde hasretin, yudumluyorum seni. Kadehleri fondip yapıyorum. Yeni tanıştığım bu içki. O kadar ağır geldi ki bana. Artık dayanamıyorum. Dur deme, yeter de deme bana. Bırak gönlüm sarhoş olsun. Sürünsün sevgi batağında. Bu da senin sefan olsun. Yokluğundaki bu günümde. Al bu şiirim hediyem, gülüm olsun. Çok sevdiğim sevgililer günün kutlu olsun. Şiir, şair yazar Enver Özel. Yorumlayan Mavi Dünya.